Oran Arşivinden hepinize selamlar arkadaşlar. Bugünkü konumuz ödeme ve ödeme bildirimi. Bildiğiniz üzere sistemimizde onlarca firmanın oranları bulunmaktadır. Aynı zamanda analiz hizmetlerimiz bulunmaktadır. Bu analiz hizmetleri bildiğiniz üzere ücretli sistemlerdir. Ee, elbette ki ücretsiz e, olarak da sayfamızdan yararlanabilirsiniz. Ee, ücretsiz olarak hizmet alabileceğiniz konular ücretsiz servisler kısmında yer almaktadır. Öncelikle paketlerimizi kontrol edelim. Fiyatlandırma kısmına bastığınızda Telegram grubu, yeni başlayan uzman ve profesyonel olmak üzere dört adet paketimiz bulunmaktadır. Telegram grubumuzun sayfayla e, sistem kullanımı ile ilgili bir bağlantısı yoktur. Bildiğiniz üzere her ay başı da başlayan ve sonunda biten Telegram üzerinde V I P e, grubumuz mevcuttur. Diğer üç paket ise sistem kullanımı için geçerli olan paketlerdir. Buradaki fiyatları görüyorsunuz. Bu fiyatlar günlük fiyatlardır aslında. Ee, bazı arkadaşlar bunun aylık olduğunu, e, düşünebiliyor. Ee, bunlar günlük fiyatlardır. otuz günlük, altmış günlük ve doksan günlük olmak üzere üçe ayrılmakta. Buradan tercih ettiğiniz paketle ilgili ödemeyi gerçekleştirdikten sonra satın al kısmına basarak buradan hesapları görebilirsiniz. Hangi hesap sizin için uygunsa buradan seçimi yapıp gönderim sağlayabilirsiniz. Ee, özellikle Finansbank ve Akbank kullanmayan arkadaşlar eğer E F T veya FAST yapacaklarsa buradaki isim soyisim kısmını grubumuza sorarak, e, arkadaşlardan bilgi alabilirler. Güvenlik amacıyla buradaki isim soyisim kısmı kapalıdır. Ödemeyi yaptıktan sonra burada bulunan ödeme bildirimi yap butonuna basarsanız sistemimize bir bildirim düşmekte. Göndermiş olduğunuz ödeme yoluyla ilgili arkadaşlarımız kontrol ediyor ve, e, sistemde eğer uygunsa, ödeme kısmında bir sorun yoksa sistem üzerinden onaylanıyor. Onaylanma sonrası size bir mail geliyor. Bu maili kontrol etmeniz gerekmekte. Eğer size onaylandığı şeklinde bir mail geldiyse öncelikle şu kısımdan çıkış yapıyorsunuz. Daha sonra tekrara, tekrardan sisteme giriş yapabilirsiniz. Ödeme bildirimi şeklimiz bu şekilde. Ödeme ile ilgili bir probleminiz, bir, e, sorunuz vesaire olursa iletişim kısmı altında bulunan Telegram linkinden bizlere ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda mail de atabilirsiniz. Arkadaşlarımız en kısa sürede sizlere geri dönüş sağlayacaktır. Hepinize iyi günler, sağlıcakla kalın.